Evet, şimdi sayılan ve sayılmayan konusuna başlıyoruz. Şöyle açalım hemen, tam ekran yapalım. Evet, bizim Türkçe'de olmayan bir konu. Türkçe'de sayılmayan diye bir şey yok. İngilizce'de bazı isimler sayılmaz kabul ediliyor. Biz Türkçe'de mesela sular diyoruz. İngilizce'de mümkün değil. Bütün sıvılar sayılmaz kabul edilir. Böyle tek tek sayılması çok çok zor olan ya da mümkün olmayan şeyler için İngilizce'de sayılamayan diye, uncountable diye bir ifade var. Ne gibi? İşte saç, un, tuz, şeker, pirinç, tüm sıvılar. Bunlar sayılmaz kabul edilir. Bir bakalım şimdi. Countable, uncountable diye geçiyor. Sayılan, sayılmayan. Sayılanlara bakalım. A pencil, yani bir, iki, üç, dört diye sayabileceğimiz şeylere sayılanlar, countable diyoruz. A pencil, bir kalem. A car, an apple, a school, a plane, an umbrella. Bunlar bir kalem, bir araba, bir elma, bir okul, bir uçak, bir şemsiye diye sayabiliyoruz. Burada aşağıda farklı renkte yazdıklarım farklı bir durumu var. A tooth, a man, a child, bir diş, bir adam, bir çocuk gibi. Bir sonraki ekranda göstereceğiz. Şimdi bunları sayılabilen şeylere çoğul yapmak mümkün. Yani bir diyebiliyorsan iki de diyebilirsin. Şurada mesela bir kalem diyorsun, iki kalem de diyebilirsin. Bir su diyemezsin mesela. Evet, bir kalem, bir araba, bir elma dediklerini iki, üç, beş, on milyon da diyebilirsin. Peki bunu yaparken nasıl diyoruz? İngilizce'de mutlaka çoğul yaptığın kelimenin sonuna s takısı, lerler anlamında gelmek zorunda. Two pencils, iki kalem. Biz iki kalem diyoruz, İngilizce iki kalemler diyor. Demek zorundasın çoğul olduğu vakit. Ten cars, five apples, three schools, six planes, eleven umbrellas. Çoğul yaptığın zaman ikiden itibaren sonuna s takısı getirmek zorundasın. Aşağıda farklı renkte yazanlara bakın. thirty-two teeth, otuz iki diş. Şimdi şurada tooth, diş demek. Teeth, dişler demek. İngilizce'de bazı kelimeler vardır. Çoğul halini yaparken s takısı almaz. Kelimenin kendisi değişir. Bu morfolojik bir değişiklik söz konusu. A man, bir adam. Four men, dört adam. Adamlar aslında. A child, bir çocuk. Fifteen children, on beş çocuk. Çocuklar. Bazı kelimeler var İngilizce'de. Çoğul yaparken s takısı almadan kelimenin kendisi değişiyor. Şimdi şurada sayılamayanlara bakalım. Şuraya water demişiz. Yanına parantez açıp bilgi vermişim. Tüm sıvılar. Tea, ayran, juice, meyve suyu vesaire. Hiçbir sıvı sayılmaz. Sonra rice, işte pirinç, hair, air, hava, havayla bir hava, iki hava diye bir şey sayamazsın. Money, para, Dikkat edin, para birimi sayılabilir. Yani ten liras, five dollars, twenty euros onlar sayılır. Para kelimesi, money kelimesi sayılmıyor. Money diye bir şey hiç görmeyeceksiniz. Beauty, kavramlar, güzellik sayılmaz. Love, sevgi, bunlar sayılmaz. Traffic, sugar, flour, gördüğünüz gibi bunlar sayılmıyor. Yani tek tek sayılması mümkün olmayan ya da kavramsal soyut ifadeler sayılmaz. Şimdi sayılamayan şeylere S takısı getirmek mümkün değil. S takısı sadece şuradaki gibi bir, iki, üç, dört diye sayabildiğimiz şeyler için getirilebilir. Halbuki bir hava, iki hava, bir güzellik, üç sevgi diye bir şey söyleyemeyeceğine göre bunların S takısı alması mümkün değil. Evet, şöyle tekrar bakalım. Sayılamayanlar listesinde tüm sıvılar. Hiçbirisi sayılmaz. Rice, hair, hair, money, beauty, love, traffic, sugar, flour gibi. Sayılamadığımıza göre, bunları sayamadığımıza göre iki, üç, dört diyemediğimize göre bunlar hemen her zaman birde kalacak. Tekrar söylüyorum. Uncountable dediğimiz sayılamayan isimler birde kalıyor. iki, üç, dört olmadığına göre bunlar her zaman birde kalıyor. Bu şu demek. Her zaman tekil bunlar. Bunların hiçbir zaman iki ya da S takısı almış halini göremeyeceğiz. Gramerde tüm sayılamayan isimler, uncountable'lar her zaman tekildir. Evet, çoğulları yoktur. Peki elbette şöyle bir şey aklınıza gelecek. Madem bunlar sayılamıyor, bunları nasıl çoğul bahsedeceğiz? Nasıl su alacağız? Nasıl meyve suyu alacağız? Nasıl pirinç alacağız? Miktarı nasıl ifade edeceğiz? Çok basit. Bu nesneyi değil, nesnenin kabını sayacağız. <clears throat> Kilosunun, kutusunun, şişesinin, kabının, bardağının vesaire sayısını söyleyeceğiz. Yani rices diyemezsin, pirinçler diyemezsin ama two kilos of rice, iki kilo pirinç dersin. Rice kelimesinin S takısı almadığına dikkat edin. Kilo S takısı alıyor. Two sacks of sugar, iki çuval şeker. Three cups of tea, üç fincan çay. A glass of water, bir bardak su ya da a bottle of water, bir şişe su. A carton of milk, kartonda satıldığı için karton manasında dikkat edin, cartoon değil. İki O olursa çizgi film anlamına gelir. Bu bildiğiniz cartoon. A carton of milk ya da a glass of milk. Two packets of butter, e, tereyağı da sayılmıyor. İki paket tereyağı. <clears throat> two hundred grams of flour. A carton of juice, a glass of juice. Three bowls of salad. E, salata da sayılmaz. Salatanın koyduğu kaplar, kaseler sayılır. Two jars of jam, reçel sayılmaz. Bal da hakeza sayılmaz. Nine slices of cheese, evet, peynir de sayılmıyor. Et de sayılmıyor. Buraya yazdım mı hatırlamıyorum şu anda. A bar of chocolate, çikolata sayılmaz. Çikolatanın kabı, ona bar deniyor. Onlar sayılır.
A loaf of bread, evet, tuhafınıza gidecek, ekmek de sayılmaz. Ekmeğin somunu sayılır. Yani breads diye bir kelime hiç görmeyeceksiniz. A loaf of bread, two loaves of bread diye somunu sayıyoruz. Şöyle bakalım tekrar. A packet of rice, a bag of sugar ya da a sack of sugar, a kilo of sugar. Birden fazla kelime için kullanmak mümkün. Yani bir paket pirinç de diyebilirsin, iki paket pirinç de diyebilirsin, on çuval pirinç de diyebilirsin. Yani bir kabın birden fazla farklı nesne için kullanması mümkün. A cup of tea, mesela a glass of tea de diyebilirim. Şimdilerde soğuk buzlu çay var. A bottle of tea de denilebilir mesela, iced tea. A glass of water, a bottle of water, a carton of milk, a glass of milk, a packet of butter, a kilo of butter. Evet. two hundred grams of flour, a carton of juice, a glass of juice, a bowl of salad, a jar of jam, bir kavanoz reçel, a slice of cheese, bir dilim peynir, a bar of chocolate, a loaf of bread gibi. Bu konu bu kadar basit.